Merkür karşıtlığını yaşıyoruz. İşte bugün trafik konusunda dikkatli olmakta fayda var. Hem bireysel hem de sosyal medya üzerinden yapılan tüm iletişim konularında dikkatli olunmakta, e, yanlış söz ve davranışlarda bulunmamak, her şeye inanmamak, artık insan ögesinin gündemden çıkacağı, bireysellik olayların ortadan kalkacağı, toplumsal konuların gündeme geleceği, özgürleşme ihtiyaçlarının artacağı, duygusallıktan ziyade daha mantıksal, zihinsel konuları düşünebileceğimizi. Merhabalar, Pervin Erdal ile Astro Kılavuz Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz Dolunay'dan güzel etkiler almışsınız. Biraz Dolunay'ın gününde çekemedim. <laughs> Dolunay beni de vurdu. Anlatırım videonun içerisinde. Biraz gecikmeli oldu ama paylaşmak istedim gene de size bilgilerimi. Şimdi bir önceki videomda Dolunay'ın genel etkilerinden bahsettim. Bugün genel etkilerden çok bahsetmeden çok kısa bir şekilde burçlar konusunda bahsedeceğim ve bu şekilde bu videoda devam edecek. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. altı Temmuz iki bin yirmi dört tarihine bir dönüp bakalım. O tarihte neyi başlattınız? Hangi olay oldu? O olan olaylar sonuçlandı mı? Eğer olaylar sonuçlanmadı, bir şekilde baskılandı, örtüldü ya da vazgeçildi gibi konular oldu ve halının altına süpürüldüyse bu dolunayda o konular tekrar önünüze düşüp sonuçlandırmak üzere gelebilir. Dolunayın yükselen burcu terazi olduğuna göre bu dolunay ilişkiler, eş, ortaklıklar gibi konuları gündeme alacağı açıktır. Demek ki bu konularla genel olarak herkesin etki altında olacağı açık. Şimdi burçlar konusuna gelmeden önce bir şey belirtmek istiyorum. Her videomda hemen hemen anlatıyorum. Burçlar konusuna pek girmek istemiyorum, sevmiyorum falan diye sebebini de her seferinde açıklıyorum. Bugün gene açıklamak ihtiyacı hissettim. Dünyada iki bin yirmi dört yılına göre nüfus sayı kişisinin sekiz milyar sekiz nokta iki milyar olduğu tahmin ediliyor. Şimdi bu kadar insan dünyada aynı anda yeryüzüne gelmiş olsalar dahi lokasyon farklılıkları, yaşadıkları konum ve ev olarak farklı, cinsiyet olarak farklı olarak aynı gökyüzü altında doğmuş olmamıza rağmen aynı etkileri yaşamayacak. Dolayısıyla burada biz burçları yaparken genel ortalama bir bilgi veriyoruz. Tabii ki bu bilgi herkese yüzde yüz uyacak diye bir şey, e, konu yok. Onun için şöyle düşünelim. Genel bilgileri aldınız. O genel bilgileri aldıktan sonra hayatınızda neler değişmeye başladı? İşte o zaman siz o ev konularından etkileneceksiniz diye kendi kendinize yorumlarda bulunabilirsiniz eğer tam denk gelmiyorsa. Daha önceki videolarımda bu konularda daha değişik değişik bilgiler veriyorum. Bu sefer çok uzatmayacağım bu konuyu. Mesela ikizler aynı anda aynı annenin karnından dünyaya gelmiş olsalar bile onların bile burçları farklı. Dolayısıyla bu nedenden birçok kişi astrolojiyi fal olarak görüyor. Halbuki bizler ne bir küreye bakıyoruz ne ortaya böyle taş atıp e, üzerinde bir şeyler söylüyoruz. Bunu özellikle belirtmek istiyorum burçlar konusunu girmeden önce tek. Şimdi bir de benim daha önceki videolarımı izleyen arkadaşlarımız ve izlemeyenler de izlerlerse sevinirim. O videolarımda ben bazı öngörülerde bulundum. Bu öngörülerin on sekiz Eylül ay tutulmasındaki öngörülerim paylaşır paylaşmaz ertesi günü gerçekleşmeye başladı. Ve bugün gündemimizde olan konuları açık ve net olarak ben o on sekiz Eylül öngörümde belirtmiştim. Ve tabii içerisinde daha gerçekleşmeyenler var. yedi yıllık bir süreç çünkü bu süreç ve ondan sonraki öngörülerime de bakar ve bunların içerisinde gerçekleşenler olur da bana da bilgi verirseniz sevinirim. Çünkü ben geri dönüp böyle e, takip etmiyorum. O andaki e, haritalardan bakıyorum, söylüyorum ve bitiyor benim için. Evet, dolunay yirmi üç derece Yengeç burcunda gerçekleşiyor. Demek ki yirmi ile yirmi altı derece arasında öncü burç dediğimiz yengeç, koç, terazi ve oğlaklar bu dolunaydan etkiyi daha fazla hissedebilirler. Ay aynı zamanda su grubu olduğu için tabii ki dolayısıyla yengeç burçları en fazla etkilenecekler, su grubu. Ondan sonra akrep ve balıklar da bu etkiyi alacak. Şimdi biraz önce bahsettim ya hani yapamadım diye. Tam böyle videoyu çekiyorum ve benim güney ay düğümüm de yengeç. Aileden gelen bir malı satışa koyup yerine yeni bir ev almayı planlıyordum. O konu gündeme düştü ve tabii iletişimler, görüşmeler falan konular. Sonra bir lavaboya gitme ihtiyacı hissettim. Lavaboya bir gittim ki cüp paspasın üstünde bir ıslaklık oldukça fazla. Allah Allah nereden geliyor derken yukarıda üst katın tabanının oradan kalorifer borusundan su sızıyor. Ve tabii bu konuyla ilgili gelsinler baksınlar derken o telaşın içerisine girdi. Ha bakın su grubu olduğu için benim evimde patlak olmadı. Bir üst kattaki komşudan dolayı, üçüncü ev konusundan dolayı ben etkilendim bu olayın içerisinde. Diğeri de evet dolunay yengeç ama güney ay düğümümde yengeç olduğu için geçmişten kalan konuları gündeme getirdi. Ha burada merak edip sorarsanız daha ev konusu e, gerçekleşmedi. Devam ediyor. Dolunay süresi bitinceye kadar bu on on beş gün içerisinde umarım gerçekleşir. Şimdi bunu niye anlattım? Etkiler alınırken nasıl etkiler alınabileceğini görebilmeniz açısından. Hani biz diyoruz ya işte dolunay beşin dördüncü evinizde, ben mesela bir akrebim. Akrep olarak evim nerede? Hangi nereden etkileniyorum? Ama bakın beni üçüncü evi de o gündemin içerisine aldırıyor komşuları. Dolayısıyla çok geniş detaylı bir bakımla e, harita üzerinde incelemekle yorum yapılabilir bireysel olarak. Bunu böyle açıklayarak hem genel bilgi verdiğimizin nasıl olduğunu hem de benim bu dolunayda nasıl yaşadığımı görmüş olmanızı istedim. Ben suyla ilgili bir sınavım olduğunu biliyordum zaten. O yüzden gerekli olarak yazlık evde herhangi bir şeyde sıkıntı olmasın diye Ekim ayı içerisinde ne kadar suyla ilgili işler varsa bekleyen bekletilen hepsini temizlemiştim. Ama bakın kendi evimden gelmedi, komşudan geldi. İşte böylece su grubu olmamdan kaynaklı olarak hafif bir şekilde geçirmeyi Allah bana nasip etti. Evet, bu arada Uranüs Boğa burcundaki devam ediyor yirmi üç derecede. Aynı şekilde yirmi ve yirmi altı derecede sabit burçlar olan Boğa, Akrep ve Kovalar ve Aslanlar yirmi üç derecedeki yirmi ve yirmi altı derecede bu burçlarda haritanızda göstergeler varsa Uranüs'ün sizi bir uyandırması ile bazı gündemler önünüze gelebilir, bilginiz olsun diye düşünüyorum. Evet, şimdi hangi burçlardan nasıl etki alınacağına dair e, bakayım notlara. Koçlar, siz dördüncü ev konusundan etki alıyorsun. Kendi sağlığınız, kendi duygularınız, kendi arzularınız sizi uyarırken daha çok aile, kök aileniz ve kendi aileniz içerisinde iletişim konuları, iletişimin, görüşmelerin daha sık görüşülebileceğini ve aynı zamanda kariyer noktanız, iş konunuzda gündemde olacak. Yani tahmin ederim ki işte iş konunuzu ailenizin içerisinde konuşmak üzere bir toplantı, bir şeyler yapılabilir ve sizin kararlarınız alına, alınması gibi düşünülebilir. Ya da tam tersi aile içerisindeki bir olaydan dolayı işinizle ilgili bir şeylere karar vermek durumunda kalabilirsiniz. Bu arada bağışıklık sistemi her burç için aynı geçerli olmak üzere ama koçlara özellikle belirtiyorum. Bağışıklık sistemi bu dönem düşük. Ee, sağlığın, bağışıklığınızı arttırmak için gerekli önlemlerinizi almanızı da tavsiye ederim. Boğalar, siz üçüncü ev dediğimiz kardeşler, kuzenler, arkadaşlar, yakın çevrelerimiz, trafik, araçlar, eğitim, öğretim gibi konularla ilgili olan evden etkilerini alıyorsun. Aynı zamanda on ikinci ev, e, Koç'un evi, e, Mars'ın asıl burcu Koç'u kesen ev on ikinci ev olduğu için on ikinci ev konusundan da etki alacaksınız. Bu etkileriniz üçüncü ev konusuyla birlikte gündeme gelecek. Şimdi on ikinci ev Açıklanamayan bilinç, bilinçaltı, rüyalar, en derinlik karanlık bölgeleri, bölgeler, e, içe kapanmak gibi bir dönemdir. Bu dönemde bu duyguları hissedebilirsiniz. İçinize kapanmak, daha derin düşüncelere dalmak, rüyalarınız sizi uyarabilir. Eğer spiritüel eğitimler almayı planlıyorsanız almaya başlayabilirsiniz. E, konular gündeminizde olabilir. Mesela nasıl gizli ev, gizli düşmanlardır on ikinci ev. Mesela üçüncü ev konusundaki kişilerden hiç beklemediğiniz e, bir olay gerçekleşir ve siz üzülüp içinize kapanabilirsiniz. Yalnız kalmak e, isteyebilirsiniz. E, dua etmek, e, on ikinci ev aynı zamanda meditasyon yapmak evidir. Belki bu yön, bu konulara doğru da yönelebilirsiniz. İkizler, ikinci ev dediğimiz kendi maddi kaynaklarınızı yarattığınız alandan alıyorsunuz ve aynı zamanda ikinci ev bizim sevgiyi nasıl hissedip hissetmediğimizle ilgili bir konudur. on birinci ev konusunu ikinci eve getirdiğiniz için sizin de on birinci ev sosyal gruplar, arkadaşlar, dernekler, S T K'lar, hatta siyasi meclis konuları falan da var ama bundana girmediğimiz için konular açısından gündeme gelebilir maddi kaynak. Nasıl gelebilir? Belki o bölgedeki arkadaşlarınızla birlikte bir şeyler yapmak üzere planlar yapıp para harcayabilirsiniz. Veya oradaki arkadaşınızın sizden bir yardım ya da borç ya da aidat derneklere, S T K'lara falan üyeyseniz birikmiş borcunuz, ödemediğiniz borçlarınız gündeme gelir. Ödemeniz sizden isteyebilirsiniz. Gökyüzünün enerjisi çok düzgün bir enerji olmadığı için böyle eğer sizden borç falan isteyen birileri olursa da acaba gerçek ihtiyacımı geri alabilir miyim diye de düşün, düşünebilirsiniz. Yengeçler, sizler e, birinci ev dediğimiz, yani A S C'niz kendi kendinizi anlatan alandan alıyorsun. Ve dolayısıyla sizin burcunuzda olan bu dolunay sizi değiştirmek konusunda ya da sizi bırakmanızı istenen konular için sizi biraz daha fazla zorlayacak demek. Kendi arzu isteklerinizin gerçekleştirmek üzere harekete geçmek istiyorsun. Ama bu kendi arzu ve isteklerinizi gündeme getirirken kariyer noktanız dediğimiz e, ve aynı zamanda statü alanınız olan e, konulardaki istekleriniz de ve aileniz arasında bir denge kurmak durumunda kalabilirsiniz. Duygusal davranmayın. Güneşin Oğlak Burcu'nda ayak ses Oğlak Burcu'nda olması sizi ayakları yere basan, Oğlak Burcu nedir? Topraktır. Ayakları yere basan, sağlam hareket eden bir burçtur. Ve siz bence Oğlak Burcu'na doğru çekilerek, daha düşünerek ayakları yere basan, sağlam hareket etmenizi, düşüncelerinizi bu anlamda almanızı, ailenizden ya da bilge Kişilerden gerekirse yardım almaktan çekinmeyin. Aslanlar, sizler on ikinci ev konusundan etki alıyorsunuz. Biraz önce bahsettim başka bir burcun içerisinde ama siz direkt etki alıyorsunuz. Demek ki siz bu dönem biraz içinize kapanmak isteyebilirsiniz. Daha yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Daha böyle bazı konuları derin düşünmek konumunda kalabilirsiniz. Ya da böyle öne çıkmak için yeni alanlar kendinize, biliyorsunuz aslanlar beşinci ev, yaratıcı yaratım güçleri, sanat güçleri çok fazladır. Belki bu konular ile geriye çekilerek yapacakları sanatla ilgili yazı yazmak, kitap yazı ile ilgili işte kitaplar gündeme getirmek, belki senaryolar yazmak, senaryolar okumak gibi konular için on ikinci ev konusu içerisinde iç dünyanıza çekilebilirsiniz. Ama çok yakınızda oluşabilecek gizli düşmanlarınızda gösteren bir alanın içerisindesiniz. Böylece yakınınızdaki bazı kişilerden zarar görme olasılığınızın ihtimalinizi de unutmayın. on ikinci ev aynı zamanda uzakları, yurt dışını da et, anlatır. Belki yurt dışındaki e, tanıdıklarınızla ilgili gündemler, konularda olabilir. Başaklar, sizler on birinci ev dediğimiz sosyal gruplar, arkadaşlar, dernekler, insan hakları ve toplumsal konuları dikkati çeken bir evin içerisinden alıyorsunuz. Sağlık konunuz ve sizin dışınızdaki kaynaklar ve cerrahi operasyonlar konusu gündeme gelebilir. on birinci evden aldığınız için arkadaşlarınız tarafından hep beraber bir şeyler yaparken maddi kaynaklarda harcamalar yapabilirsiniz. Teraziler, sevgili teraziler, sizler ise zaten dolunayın A S C'si terazi. Bu nedenle sizin ilişkiler, eş ve ortaklık konularıyla e, gündeminizin olacağı ve bu konuların sizin, sizin statünüz ve kariyer noktanızı etki altına alacağını söyleyebilirim. Kendi aileniz ve kök aileniz arasındaki e, ve statünüz konusu dediğimiz alanlar arasında sıkışıp kalmak ve siz kariyer noktanız öncelikli olduğu için o noktanın üstüne durmak istediğiniz için belki ailenizin çok hoşunuza gitmediği bir kararlar aldığınız için problemler yaşama ihtimaliniz olduğunu düşünüyorum. Terazilerden sonra sevgili akrepler, sizler dokuzuncu ev dediğimiz hak, hukuk, adalet, mahkemeler, radikal düşünceler, din, üniversiteler, eğitim, e- eğitimler, e, kariyer, bir üst eğitimler, daha fazla eğitim almak ihtiyacı hissedeceğiniz konular, yabancı dil, yabancı ülkelere seyahat etmek, akademik kariyer konusunda bir bazı kararlar almak, konusu gündemde olurken yakın çevre dediğimiz kardeşler, kuzenler, akrabalar konusuyla eğitim, öğretim, trafik ve araç konuları da gündemde olacak. Yani siz ya bu alan kardeşler, kuzenler dediğimiz alandaki insanların e, akademik kariyerleri, eğitimleri, öğretimleri, işte mahkemeleri ya da diğer vesaire anlattığım konularla uğraşabileceğiniz gibi kendiniz o konularla bu eve yardım ve destek sağlayabilirsiniz. Yaylar, siz iki, sekizinci ev dediğimiz konudan etki alacaksınız. Emeğinizle kazandığınız para değil, işte miraslar, paranız karşılığında bankaya yatırdığınız faizler, bankadan çektiğiniz krediler, tazminatlar, nafakalar gibi sizin dışınızda evinize kaynak olarak giren paraları anlatan evden alıyorsunuz. sekizinci ev aynı zamanda cerrahi operasyonların olduğu evi de gösteriyor. Aynı zamanda derin bilgilerin içerisine girilebilecek bir konuyu da gösterebilir. Bu arada doku, çocuklar evi konusunu sekizinci eve taşıdığı için çocuklarla ilgili sekizinci ev konusunu ile karşılaşabilirsiniz. Gündelik yaşamınızda bir hareketlilik bu konularla ilgili olduğunu düşünüyorum. Oğlaklar, sizler ilişki ve ortaklar evi dediğimiz yedinci ev konusundan, dolunaydan etkileniyorsunuz. Ee, kök eşi, aileniz veya kendi ailenizle birlikte oluşturduğunuz kendi yuvanız ve iş ortaklarınız ilgili konuları, yakın çevre dediğimiz kardeşler, kuzenler e, gündemi içerisinde ve sağlık konularıyla ilgilenebilirsiniz. Aslında haritaya genel olarak baktığım zaman hemen hemen herkesin kendi evinin dışında bağlantı yapan, çünkü bayağı birçok gezegenin etkisi altında olduğu bir dolunay, bağlantı yapan evlere baktığımız zaman genelde bağışıklık sistemin düşmesinden kaynaklı olarak sağlık konusu, iş ve kariyer konusu ve e, kardeşler konusunun çok e, ortamda olduğu, trafik ve trafikle ilgili konuların çok olayların içinde olduğunu gördüm ve aynı şeyleri burada söylemek durumunda kalıyorum. Biraz e, hiperaktif bir kişiliğim olduğu için böyle aynı şeyleri tekrar etmek de beni sıkıntıya sokuyor açıkçası söyleyeyim. Çünkü üçüncü evde ne söylüyorsam dokuzuncu evinde aynısını söylüyorum. İkinci evde ne söylüyorsam sekizincisini aynı söylüyorum. Yani birbirlerinin dualite olup karşıt evleri olduğu için genellikle aynı şeyleri söylüyorum. Yani birisinde sizin için ikinci ev önemliyken diğerinde sekizinci ev diyorum. Bunun için hani aynı şeyleri tekrar tekrar söylemiş gibi hissettiğim için de birazcık böyle çok hoşuma gitmiyor sevgili arkadaşlar. Umarım bana kırılmamışsınızdır. Kovalar, siz altıncı ev dediğimiz gündelik yaşam konusu, sağlıkları, sağlık ve sağlık konularının yanınızda çalıştırdığınız emek ve emekçilerinizin, çalışma iş arkadaşlarınızın, çalıştığınız ortamınızı Anlatan evden alıyorsun. Dolayısıyla bu ev konusunda mesela sağlık konunuz ile gittiğiniz bir e, doktorla ya da bir hemşireyle yaşayabileceğiniz bir olayı da gösteriyor olabilir. on sekiz Ocak'ta Venüs ve Satürn'ün partil kavuşum yaptığı bir gün. O gün maddi konularda e, bir daralma hissiyle karşılaşabiliriz. Belki bu daralmaya neden olacak zam veya ekonomiyi daraltacak bazı kararların çıkması etkisi gündeme gelebileceği gibi daha önce alınmış yanlış kararlarla evde bir maddi krize neden olabilir. Mesela ekstra fazla harcamalar konusundan kaynaklı olabilir. O gün biraz maddi konular konusunda daha dikkatli davranılması gerektiğini düşünüyorum. Ama bu söylediğim olay var ya, Venüs'te Satürn'ün partil kavuşması. Bu karar bence e, meclisten çıkacak ya da hmm, evet meclisten çıkacak ekonomiyle ilgili kararların olabileceği gibi belki daha farklı olayların gündemde e, işte zam olayının açıklanması gibi ya da alınan ödenen ücretler konusunda e, elinize geçenle evdeki hesap çarşıya uymadığı gibi konuların olabileceğini gösteriyor olabilir. yirmi bir Ocak'ta Güneş Plüto ile kavuşacak. Artık insan ögesinin o gündemden çıkacağı, bireysellik olayların, herkesin ben deyip bireysel davranışların ortadan kalkacağı, toplumsal konuların gündeme geleceği, özgürleşme ihtiyaçlarının artacağı, duygusallıktan ziyade daha mantıksal, zihinsel konuları düşünebileceğimizi, özgürleşme ihtiyacından dolayı duygusallıktan ziyade daha fikir sahibi olarak hareket edilebileceğini, duyguları kullanabileceğimizi, belki de e, ileride özgürleşme ihtiyacının seslerinizi daha çok duyulabileceği bir işaretin başlangıcı olarak da düşünülebilir. yirmi üç Ocak'ta ise Mars Merkür karşıtlığını yaşıyoruz. İşte bugün trafik konusunda dikkatli olmakta fayda var. Ee, tabii ki aynı zamanda Merkür iletişim olduğuna göre hem bireysel hem de sosyal medya üzerinden yapılan tüm iletişim konularında dikkatli olunmakta, e, yanlış söz ve davranışlarda bulunmamak, e, her şeye inanmamak, e, kandırılma olaylarına da karşılaşma olasılığı olabileceğini düşünmekte fayda var. Bu arada yirmi sekiz Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçiyor. Bu tarihten itibaren de daha zihinsel düşündüğümüz konuların daha evrensel düşünceye doğru yöneleceğini, daha teknolojik, daha e, bilinçli iletişimler konusuna gidileceği e, konusunda söyleyebilirim. Yani Kova burcunun o evrensel dilini ve evrensel e, Uranüs Kova, Uranüs Kova'dır. Yani ani değiş, değişiklik konularının, ani gündemlerin e, ve aynı yeni te- teknolojilerin ortaya gündeme çıktığı falan konuların başlangıcı olabilecek bir gün olarak da düşünebiliriz. yirmi dokuz Ocak'ta yeni ay gerçekleşiyor. Ee, bu yeni ayla ilgili bundan sonraki videomu yeni ayla ilgili olarak paylaşacağım. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, ama şöyle bir şey söyleyeceğim. YouTube'da ilk canlı videomu yapmak istiyorum. Tabii ki bunu öncesinden duyuracağım. Ama e, katılarak destek vermenizi e, bekliyorum. Ya da hangi konuları daha böyle gündeme getirmemi istiyorsunuz? Onları yazın. E, eğer yapabileceğim bir durumdaysa onları gündeme alırım. Evet, videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyor ve sevgiyle kalmanızı Yüce Rabbim, Rabbimden diliyorum. Görüşmek üzere.